Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Hem de kendini ateşe attın.
Hem de ne ateş.
Hiç kimsenin bilmediği bir adaya gitsek seninle. Kurtulsak her şeyden.
Ben ne kavgamdan kaçarım, ne aşktan.
Ya aşk kavganın karşısına çıkarsa? Gün gelir de kavganla aşkın arasında kalırsan?
Bu kavga sadece benim kavgam değildir. Mazlumlar gün yüzü görsün, adalet yerini bulsun diyedir. Şimdi ben kavgamı bırakırsam seni adil olmayan bir dünyada yaşatamam.
Ya ikimiz arasında kalırsa? Zor değil mi?
Ben hiçbir zaman kolaya talip olmadım Luna. Seni de severim, kavgamı da. Peki ya sen? Ya gün gelir de karşına kötü biri olarak çıkarsan? Düşmanın olarak, sevdiklerine karşı kavgası olan biri olarak çıkarsın. Ya ne yaparsın?
Sen kötü olamazsın Barbaros.
Kurtuluşumuz idi. Ne diye öldürdün bu adamı? Luna'yı öldürecekti.
Barbaros'a dur. Doğru söylüyor. Arkadaşlarını da zindandan o kurtardı.
Bu adamı öldürerek hem beni hem devletimizi ateşe attın. Bıraksaydım da Luna'yı mı öldürseydi? Belki Fransız askeriyim diye yalan söylüyordu. Yalan söylersin! Bu adamın benim için ne kadar mühim olduğunu bilirdin. Senin kendini almaman için bana mani olacak olan ne?
Barbarossa!
Ben söyleyeyim.
Adalet. Benden daha adil olan çözsün bu meseleyi. Bundan gayrı hataya tahammül mülkü yıkılmıştır.
Payitaht göründü.